Allah kolaylık versin arkadaşlar. Güç kuvvet versin. Hepimize de geçmiş olsun. Mücadelemizi devam ettireceğiz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. İyi görevler diliyoruz. Sağ olun efendim. Sayın Valim böyle karşıdan. Diğer bölgelerdeki hasar fazla olunca biz dışarıdan gelecekler hepsini diğer bölgelere yönlendirdik. Artı biz burada kendimize geldikçe de kendimizden de dışarıya, diğer illerimize destek sağlamaya çalıştık. Hatta ilk gün biz burada ekmek ve su problemi oldu. Hemen aksiyon aldık. Belediyenin halk ekmek fabrikası, Barışpınar bölgesindeki Terabiyat ve Resulayn'daki ekmek fabrikalarını devreye aldık ve günde 1 milyon ekmek ürettik. İkinci gün de aynı şekilde kapasitemizi artırdık. Üçüncü gün de o bölgelerden ekmek üreterek Antep'e ve Adıyaman'a göndermeye başladık. Dolayısıyla biz kendimizi hamdolsun biz paylaşımcı milletiz. O bölgelerde destek sağlamaya başladık. Şu anda güçlü şekilde destekler devam ediyor. Bölge deposu kurduk. Bölge deposundan da hem kendi ihtiyaçlarımız hem diğer bölgenin ihtiyaçlarını gideriyoruz. Kamuoyunda, sosyal medyada artık yardımları kesin, yeterli stoklar olduğu gibi de algı yapılıyor. Bu da doğru değil. Yardımlara devam. Çünkü özellikle diğer bölgelerde çok ciddi manada ihtiyaç olacağını söyleyebiliriz. Konteynere ihtiyaç, gıdalara ihtiyaç olacak. O yüzden vatandaşlarımız bu infak duygusunu, yardımlaşma duygusunu daha da devam ettirmeleri gerekmektedir. Bu düşünceyi de diri ve canlı tutmamız lazım ki o bölgedeki yaraları erkenden saralım. Biz hafif atlattık. Bina olarak fazla yıkımımız olmadı. Ancak sosyal anlamda 3 milyona yakın bir nüfusu, kitleyi rehabilite etmek, düzene sokmak, evine sokmak, ekonomik şartlara dönüştürmek de kolay değil. Bu süreç diğer süreçteki gibi zorlu bir süreçti. Hamdolsun onu da başarıyoruz.